Kent Anahtar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Chevrolet Lacetti. Müşterimiz anahtarlarını kaybetmiş, dereye düşürmüş. Geçmiş olsun diyoruz kendisine. Yedek, anahtarı da yokmuş, başka yedek anahtarı kullanabileceği. Araç burada kilitli vaziyette kalmıştı. Biz şöyle kendisine bir adet kumandalı anahtar yaptık. Şu an kumandamız aktif. Şöyle kapıları kilitlemesi, açması aktif. Şöyle aracı çalıştırdığını da aynı şekilde görelim. Evet, yeni anahtarımız da şuradan. Evet, aracımız da çalıştı. İşlemlerimizi tamamladık. Aracı bulunduğu konumda yaklaşık bir saat içerisinde anahtarlarını tamamladık. Bütün işlemleri bitti ve müşterimize şimdi teslimatını yapacağız. Kaybolan anahtarları aracın hafızasından silerek güvence altına almış olduk. Sizlerin de bu şekilde bir anahtar problemi varsa bizlere şu an ekranda çıkan telefon numarasından ve videonun açıklamalar kısmına bırakacağımız web sitesinden ulaşabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.